Selamun aleyküm kıymetli yay ve yükselen yay kardeşlerim. Haftalık burç yorumunuza hoş geldiniz canlarım. Bakalım 10-16 Kasım haftası benim canım yay kardeşlerimin de neler bekliyor? Bu hafta daha sakin. Tabii retrolarımız var, bazı durumlar var ama yine de diğer haftalara kıyasla daha sakin geçecek. Buna da ihtiyacımız var. Bir durmaya ihtiyacımız var açıkçası. Evet, öncelikle bu videoyu ilk defa karşısına bu video ile çıktıysam kanalıma abone olmayı lütfen unutma. Genel olarak tüm desteklerinizi bekliyorum. Abonelik, beğeni, arkadaşlarınızla paylaşmanız, hype butonu, katıl butonu hepsi beni çok mutlu ediyor. Güzel yorumlarınız. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum canım kardeşlerim. Şimdi bu videonun sonunda en şanslı günlerden de bahsedeceğim. Lütfen videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ama ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi güzel bir dua ile başlıyoruz. Şifa olsun benim canım kardeşlerime. İyi gelsin inşallah. Yüreklerini ferahlatsın. Bu hafta için hazırladığım duam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim, beni yönsüzlükte değil, rehberliğinde yürüt. Kafamdaki karmaşayı değil, kalbimdeki sezgiyi duyabilmeyi nasip et. Kaybolduğumu sandığım anlarda aslında seni bulduğumu fark ettir. Adımlarımı korkuyla değil, güvenle atmamı kolaylaştır. Her kararımı hikmetinle şekillendir. Kendimi aradığım yerde seni bulayım. Seni bulduğum yerde huzuru. Beni yanlış yönlerden değil, doğru yollardan geçerek olgunlaştır. İçimdeki ışığı büyüt. Rehberliğini kalbime yaz. Beni ve sevdiklerimi her türlü kazadan, beladan, kötü insandan, kötü olaydan, kötü enerjiden koru. Bana ve sevdiklerime sağlıklı, bereketli, bolluk içinde, mutluluk içinde, huzurlu, uzun, imanlı bir hayat nasip et. Amin, amin, amin. Canım kardeşlerim, şimdi haftaya 10 Kasım Pazartesi gününe Ay Yengeç Burcu da onunla başlıyoruz. Daha duygusal ama sezgisel bir enerjiyle başlıyorsun. İçinde bir karar dönüp duruyorsa eğer ve karar veremiyorsan, ya yanlış yaparsam diyorsan iç sesini dinlemeni tavsiye ederim. Biraz yavaşlamanı, doğru yönü bulmak için doğru zamanı beklemeni tavsiye ederim. Bir şeylerde kararsızlık varsa eğer onun şu anda olmaması gerekiyordur. Acele etmemen gerekiyor. Doğru zamanda o kararın pişmesini, içinde olgunlaşmasını beklemen gerekiyor olabilir. Sezgilerine güven ama acele etme lütfen. Ya Rabbim, bana doğru zamanda doğru yönü göster. Amin.
Şimdi 11 Kasım Salı günü Jüpiter Yengeç'te retroya dönüyor. Yani biraz içsel farkındalıkların arttığı, hayata bakışının, inançlarının biraz değiştiği, biraz belki de yoğunlaştığı bir dönem olabilir. Hedeflerini sorguluyorsun. Yani ben bu hedefler için, ben bu hedefleri gerçekten istiyor muyum? Başka hedefler bana daha iyi gelmez mi? Şimdi Jüpiter senin yönetici gezegenin zaten. Bu retroda yani biraz aslında ilahi ders niteliğinde olabilir. Büyük resmi görmeni sağlayacak. Yani sabırla ilerlemen lazım. Bir yola kendini verdiysen onunla yabani otlara dolanmadan, zorluklardan üstüne atlayarak bir şekilde o hedefine ulaşman, doğru hedefine ulaşman. Yani hedeflerini de sorguluyorsun. Acaba bu benim hedefim mi? Yeni hedefler de belirleyebilirsin. Önemli olan şimdi büyük resmi görmen önemli. Yani bir şeyler için uğraşıyorsun, iş olsun, özel hayatın olsun. Büyük resim ne? Benim amacım ne? Sonunda ne olacak? Ne için çabalıyorum? Bunu fark etmen, doğru şeylere enerjini vermen çok çok değerli. Ve geçmişte belki keşke dediğin şeyin olmamasını aslında seni koruduğunu da fark edebilirsin. Bu da sana çok iyi gelebilir. Şimdi 12 Kasım Çarşamba günü Merkür Retrosu'nun etkisi çok yoğun olacak. Merkür Retrosu 9 Kasım'da başlıyor. Yani bugün bu videoyu çekerken 9 Kasım ve 29 Kasım'da bitiyor. Hemen hemen tüm Kasım ayı retro ile geçiyor. Zaten bununla ilgili çok detaylı bir videoyu kanalımda yükledim. Merkür Retrosu lütfen arayın, mutlaka izleyin. Merkür Retrosu Yay ve yükselen Yay burçları için. Şimdi bu retronun etkisini daha hissedeceksin. Senin bazı planların gecikebilir, bazı programların aksayabilir, bazı kararların, bazı durumlar ertelenebilir, iptal edilebilir. Ama bunları lütfen ne yapmamız lazım? Stres olmayacağız, panik yapmayacağız. Tamam, birazcık hayal kırıklığına uğramış olabilirsin bazı şeyler iptal oldu diye. Ama bunların hepsi, şunu düşün, bunların hepsinin bir nedeni var. Ben yani korunuyorum. Ben bir şeylerden korunuyorum. Doğru zaman değil, daha pişmemiş. Ben bundan da bir şeyler öğreniyorum. Neden oldu değil. Neden bu benim başıma geliyor değil. Bu bana ne anlatmak istiyor diye düşün lütfen. Ertelemeler, iptaller olursa hayatında. Değil mi? Sinir bozucu bir şey. Bütün gününü planladın. Sonra o buluşma iptal oldu ya da o para akışı iptal oldu. Ya da işte bir şey, bir programın iptal oldu. Bütün enerjini verdin bir işe, seni işten çıkardılar. Bunları da düşünebiliriz. Bunlar da olabilir. Ya da bütün yemekleri hazırladın, misafirler son anda gelmeyeceğiz dediler.
Ya da işte sen gidemedin bir şeye. Bunların hepsinin bir nedeni var canım benim. Hep iyi, niyetini iyi tutman önemli sadece. Şimdi 13 Kasım Perşembe günü çok böyle sezgisel bir gün. Genel olarak hafta zaten öyle. Çok fazla rüyaların çok etkili olabileceği film gibi rüyalar görebilirsiniz. Bir gün başka rüya, diğer gün başka bir şey. Yani bu ne diye uyanabilirsiniz. Çok detaylı, çok farklı. Rüyalarınızı yazmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle bu dönemde. Çünkü bazı semboller, bazı görseller, bazı kelimeler bunlar seni bir şeylere yönlendirmek istiyor da olabilir. Yani resmen belki de hayatın, geleceğin, kaderin seninle konuşuyor da olabilir rüyalarında. İşaretleri fark etmek çok önemli. Bilinçaltında neler oluyor onları fark etmen. Rüyalarını yazarak onları daha böyle ben gerçekten neyi istiyorum? Ben nerede, hangi ülkede, hangi şehirde mutlu olabilirim? Ben kiminle mutlu olabilirim? Benim korkularım ne? Bunların hepsini rüyalarında bir şekilde fark edebilirsin. Lütfen sezgilerini, o antenlerini, o farklı sezgilerini. Çünkü yayların sezgileri böyle duygulardan hep gelmez. Onun sezgileri deneyimlerden de gelir. İnsanları çok açık olduğu için, çok konuştuğu için, çok analiz ettiği için, çok gözlemlediği için o esprili anlayışı. Yaylar genellikle esprili olurlar zaten. Ondan gelir. O yüzden güzel bir sezgim var. Bunu lütfen dinle. Rüyalarını da lütfen biraz yaz, yorumla. Evet canım kardeşlerim. Şimdi 14 Kasım Cuma günü Venüs Akrep etkisiyle duygusal alanlarda derinleşmeler var. Bir ilişkide yüzleşmeler olabilir. Sen bana bunu yaptın, bunu ben sana yaptım. İşte hadi bir orta yolu bulalım. Hani kavga değil, yüzleşme. Konuşmalar. Kalpten konuşmalar işe yarayacaktır. Sezgilerinle yine. O rüyalarını da düşünerek. Kalpten, kendini açarak. Dürüst olarak. Yani zaten çok dürüst bir insansın ama bazen işte şey yapamıyorsun, karşıdaki kırılmasın diye süsleyebilirsin bu şeylerini. Basit ve net olarak sınırlarını belirt ama sevgini de eksiltme. Seni seven insanları, seni sevdiğin insanları, onlara sahip çıkmak gerek. Evet ve geçmişte şöyle yarım kalan bir ilişki de tekrar gündeme gelebilir. Ama ne yapıyoruz? Retro döneminde gelen retro ile genellikle gidiyor. Çok dikkat ediyoruz. Enerji alanını hemen sokmanı tavsiye etmem. Ne istiyor, ne amaçla geliyor, neden geliyor? Bunların hepsini çok iyi düşünmen lazım. Şimdi geldik 15 Kasım Cumartesi gününe. Finansal anlamda güzel gelişmeler yaşayabilirsin. Bir teklif alabilirsin, bir ödeme gelebilir, bir fırsat seni bulabilir.
Ve bazı konularda benim de hakkım var diyorsun. Yani benim de hakkım var. Ben de bu kadarını kazanmam lazım. Hem ruhen hem de maddi olarak güçlenebileceğim bir gün. Finansal açıdan bereketli fırsatlarını güzel ama yatırım tavsiyesi değil. Tamam. Şimdi 16 Kasım Pazar günü Güneş Jüpiter üçgenimiz var. Haftanın gerçekten zirvesi gibi böyle mucize bir gün gibi. Neden mucize diyorum? Kendini iyi hissediyorsun. Kendine şükrediyorsun böyle. Ya ben mutlu hissediyorum. Ama mutlu hissedecek çok önemli bir şey de olmadı. Ben neden mutlu hissediyorum? Kendimi çok rahatlamış hissediyorum. Ne sağlık problemi ne olursa olsun. Ne olursa olsun şu anda şu dakikada ben hayatın keyfine varıyorum diyen, gerçekten tam zamanındayım, olgunlaştım, piştim, yoğruldum diyen bir yay yükselen yay burcu var canım kardeşlerim. Bugünü şükürle dolu ol. Gerçekten şükür çok önemli. Ne olursa olsun nefes alabiliyoruz. Bir şeyleri tadabiliyoruz, duyabiliyoruz, görebiliyoruz. Bir tanesi ya da hepsi var sende. Ya da bazıları yok, bazıları var. Bazı şeyler eksik. Belki ellerin, ayakların tutuyor ama işte konuşamıyorsun. Belki ellerin tutuyor, ayakların tutmuyor. Ama bir şeyler çalışıyor değil mi? Bir şeyler işliyor. Yani bu videoyu dinleyip anlayabiliyorsun. Kafan çalışıyor, beynin çalışıyor. Bu bile bir şükür nedeni. Rabbime şükürler olsun ki mantıklı düşünebiliyorsun. Bunların hepsi çok önemli canım kardeşlerim. Şimdi haftanın en şanslı günlerine gelelim. 13 Kasım Perşembe günü aşk hayatında güzel gelişmeler olabilir. Yeni aşklar, sana ilanı aşklar, sana bakanlar, flört edenler, bekar kardeşlerim için, evliler için, ilişkileri olanlar için daha bir derinleşme ilişkide. 15 Kasım Cumartesi günü finansal anlamda çok yenilenmeler var. Güzel fırsatlar olabilir. Ödemeler, teklifler, fırsatlar gündeme gelebilir. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. 16 Kasım Pazar günü ise kendini sağlıklı, fiziksel ve ruhsal sağlıklı ve olgun ve doymuş ve şükretmiş olarak hissedebilirsin. Sana da çok iyi gelir. Güzel bir enerjiyle haftayı bitiriyoruz. Canım kardeşlerim, eğer bu video kalbine dokunduysa yorumlara bir amin yazarak bana destek verebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, katıl butonuyla, hype butonuyla beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Çok mutlu olurum. Neredeyse çok az kaldı 19.000 takipçiye. Biraz böyle arkadaşlarınızla paylaşırsanız, beni desteklerseniz çok çok mutlu olurum canım kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Yönünü kaybettiğin sandığında bile Rabbimiz seni her konuda, her yerde hep doğruya yönlendirir. İç sesini duy lütfen. Selametle kal. Selam ve dua ile Rabbime emanet olun. Hoşça kalın canım kardeşlerim.